Evet arkadaşlar, bu bölümde de U S B'den e, ölçümü gösteriyorum. Hızlı şarj özelliği olan bir model bu. Görüldüğü üzere sekiz nokta bir voltla bir altmış üç amperle te-, e, kayıt yaptığım telefonu şarj ediyorum. Bu da normal U S B doktor diye geçen, e, bir olay. Yalnızca bunlar U S B'leri ölçebiliyor. Ama söylediğim gibi bunda ekstradan D C yüz volta kadar, e, daha doğrusu on ampere kadar, e, çekim yapabilen, e, cihazları ölçebiliyor. Voltaj da yüz volt herhalde. Evet, yüz voltluk bir kadrana sahip. yüz volt on amperlik bir kadrana sahip olduğu için şuradaki, e, pilin koyulma amacı şu display'i beslemesini yapmak için. Eğer bunu buradan direkt de bağlayabilirdim. Ama on ikiden, on iki volttan sonrasında bu display patlıyor. Daha önceden de söylediğim gibi yirmi dört volt diyorlar ama asla inanmayın, yirmi dört voltta olmuyor. Bunun bağlaması da çok basit bir şekilde. Bu erkek olan bölüm normalinde aynı şekilde bağlandı. Çıkışta aynı şekilde. Bir tek fark eden olay artılar ortak hale getirildi. Çünkü bunun ikisinin artısı ortak hale getirildi. Ve, e, sarı kablo, ölçüm kablosu da oraya bağlandı. Bir de, e, şuradaki amperi ayarlamak için eksi uçlar ortak hale getirildi. O şekilde bağlandı. Çok da, e, farklı bir olay yok yani. Tamam.